Öğrencilerin su okuryazarlık seviyesini arttırmak için Scratch kodlama programını kullanarak oluşturduğum su damlasının hayatındaki bir günü anlatan animasyonum. Ben Elif Hazal ONURSAL. Merhaba, ben bir su damlasıyım. Dünyama hoş geldin. Hayatımın her günü farklı ve heyecan verici. Bazen bir buluttan düşüyorum. Bazen bir balinanın sırtında deniz meltemini hissediyorum. Kısaca her günüm bir macera. Of, ne sıcak bir gün. Güneşin ısısıyla buhara dönüştüm. Yükseliyorum. Rüzgarın etkisiyle gökyüzünde uçuyorum. Ama kaderim insanların isteklerine kalmış. Bak, bir bulut. Çok büyük. Beni içine alıyor. Bulut benim gibi su damlacıklarıyla doluyor. Arkadaşlarım da buraya gelmiş.
Hepimiz yeryüzüne ineceğiz galiba.
Aa!
Keşke gitmeseydi. İnsanlar suya gereken önemi vermiyorlar.
İniyoruz. Yeryüzündeyim. Yeri ıslatıyorum. Toprak beni yeraltı suyuna ulaştırıyor. Eskiden daha fazlaydı. Çünkü insanlar sürekli azaltıyor. Bir kuyu kontrolsüzce su çekiyor. Maalesef beni de çekti. Neredeyim? Ah, bir evin içindeyim. Gereksiz esen bir, bir çeşme. Tekrar borulardayım. Suyun değerini anlamıyorlar. Gereksiz yere kirlendim. Akan bir nehre döküldüm. Arıtılmamış tüm kirli sular da burada maalesef. Çok yer gezdim, yoruldum ve kirlendim. Denize döküldüm. Yolculuğun sonu galiba. Tertemiz başlayan yaşamım kirlenerek bitti. Kaderim suya önem verilmeyince hüzünlü gitti. Lütfen su tasarrufu yapın. Gezegenimizi kurtarın. Kaderimizi değiştirmek sizin elinizde.